Ankara kedisi, Türk Angorası, Angora kedisi ve uzun tüylü Anadolu kedisi olarak bilinen Ankara kedisi saflığın simgesi olarak kabul edilen beyaz tüyleri ile tüm dünyada bilinen ve güzelliği ile kabul görmüş kedi ırklarından biridir. Anavatanı Türkiye olan Ankara kedisi İç Anadolu bölgesinde özellikle Ankara ve çevresine özgü bir kedidir. Adının Angora olmasının sebebi ipeksi tüyleri değil Ankara'nın tarihteki adının Angora olmasından ileri gelir. Bu doğal cinsin tarihinin çok eskiye dayandığı ve Avrupa'daki uzun tüylü kedilerin ve İran kedisinin atası olduğu düşünülmektedir. Ankara kedisinin ataları konusunda farklı görüşler bulunmaktadır. Tarihi ile ilgili kayıtlar ancak 16 yy. Ve sonrasında olmasına karşın tarihinin çok daha eski olduğu düşünülen Ankara kedisinin atalarının Orta Asya bozkırlarında yaşayan uzun tüylü vahşi bir kedi olan Pallas kedisi, Manul olduğu görüşü yaygındır. Ankara kedisi yüzyıllar boyunca tüccarlar, gezginler ve işgalciler tarafından Avrupa'ya taşınmıştır. Bugün bu ırkın ülkemizdeki sayısı gittikçe azalsa da Ankara Hayvanat Bahçesi tarafından yürütülen üreme programı sayesinde ırkın korunması ve üretilmesi sağlanmıştır. 1954 yılında Amerika'ya götürülen Ankara kedisi kedi severler tarafından oldukça beğenilmiş ve yetiştirilmiştir. Ancak saf ırk olarak kedi kulüpleri tarafından 1968 yılında kabul edilen Ankara kedisinin beyaz dışındaki renkleri 1978 yılında kabul edilmiştir. Kedi kulüplerince tüm renkler kabul edilse de Ankara kedisi denildiği zaman akla gelen sadece beyaz uzun tüylü kediler olmaktadır. Ankara kedisi fiziksel özellikleri ve yaşam süresi. Orta boy kedi ırkı olan Ankara kedisi ortalama 2 ila 4 kilogram arası vücut ağırlığına sahiptir, 13 ila 15 yıl yaşayabilen sağlıklı bir kedi ırkıdır. Uzun, kaslı vücudu, ince ve narin görünümlüdür. Bacakları oldukça güçlü ve uzun olan Ankara kedisi oldukça çeviktir. Kolayca yüksek dolapların üzerine çıkabilir ve kapıları açabilir. Ankara kedisinin arka bacakları ön bacaklarından daha uzundur. Patileri yuvarlak şekilli ve fazla büyük değildir. Pati araları tüylüdür. Orta büyüklükte, üçgen görünümlü kafası ve belirgin hatlara sahip bir suratı vardır. Çenesi belirgin keskin hatlıdır ama yuvarlatılmış bir görünümdedir, sivri değildir. Burnu ise çıkıntılı ve hafif sivridir. Başın üzerinde dik duran kulakları büyük ve sivri uçludur. Gözleri badem şeklinde ve büyüktür. Ankara kedisinin göz bebekleri de dikey badem şeklinde görülür. Göz rengi mavi, sarı, yeşil, altın renklerinde olabileceği gibi Van kedilerinde olduğu gibi bir göz mavi, diğer göz yeşil veya bir göz yeşil diğer göz sarı olabilmektedir.
Vücudunu kaplayan beyaz ipeksi tüyleri boyun bölgesinde daha kabarıktır. Vücudunun arka kısımlarına doğru ve karın altında tüylerin boyu daha uzundur. Yürürken yukarıda tuttuğu uzun kuyruğu bol ve uzun tüylerle kaplıdır. Tüy rengi olarak beyaz renk kabul edilmekle birlikte kulüplerin yaptığı üretme çalışmalarında uskumru, kaplumbağa kabuğu, siyah gibi iki renkli, üç renkli ve tekil renkli olan Angora kedileri de üretilmiş ve kabul görmüştür. Güzelliği ile kedi severlerin gönüllerinde taht kuran Ankara kedisi tüm şovların vazgeçilmez üyesi olmuş ve uzun yıllar birinciliği elden bırakmamıştır. Ancak İran, Persian kedisinin keşfi ve yayılması ile popülerliği azalmıştır. Bu ırkın İran kedisiyle çiftleştirilmesi ve yanlış üreme çalışmaları nedeniyle Ankara kedisi yok olmanın eşiğine gelmiştir. Bugün hala Amerika ve Kanada'da Angora kedi kulüpleri faaliyetlerini sürdürmekte ve ırkın korunması için çalışmaktadır. Bir Ankara kedisi beslemek istiyorsanız bilmelisiniz ki Ankara kedisi sahiplenmek çok kolay olmayacaktır. Pet shoplarda kolay bulabileceğiniz kedi ırklarından değildir. Van kedisi gibi nesli tükenme tehlikesi yaşayan bu ırk Ankara Hayvanat Bahçesi ve Ankara Kedisini Koruma, Yaşatma ve Tanıtma Merkezi tarafından koruma altına alınmıştır. Oldukça nadir olan Ankara kedisi fiyatı da oldukça yüksek olabilmektedir. Ankara kedisinin genel özellikleri ve karakteri. Zeki ve bir o kadar da oyuncu olan Ankara kedisi yaşlandığında dahi oyunculuğundan bir şey kaybetmez. Sahibinin ilgisini çekmek için türlü türlü oyunlar dener ve ilgi odağı olmayı başarır. Genel olarak insanlarla iyi anlaşır, eve gelen yabancılara karşı iyi davranır ve kendini sevdirir ama sahibine taparcasına bağlıdır. Ankara kedisi ailesine olan bağı kadar evine de bağlıdır ve mekan değişikliklerini sevmez. Sahibinin kucağında veya omzunda olmayı sevdiği gibi gece onunla yatmaktan da keyif alır. Meraklı, kararlı ve inatçıdır. Yapmak istediği bir şeyden onu alıkoymak neredeyse imkansızdır. Oyuncu karakteri, zekası, merakı, kararlılığı ve enerjikliği ile her dakika onu farklı bir uğraşı içinde görmeniz mümkündür. İyi huyludur, evde başka bir kedi veya köpek varsa rahatlıkla birlikte bakılabilir. Çocuklarla da iyi anlaşır, iyi bir aile kedisidir. Sessizdir, fazla konuşmaz ama merak içinde sizinle birlikte bütün gün dolaşabilir. Ankara kedisi yetiştiği yörenin iklim koşullarına uyum göstermiştir. Soğuk ve sert iklimlere dayanıklıdır. Van kedisi kadar olmasa da bu ırk kedilerde aşırı sıcakları sevmez. Ankara kedisi bakımı, özellikle ipeksi tüylerinin taranması dışında ekstra bir bakıma ihtiyacı yoktur. Alacağınız fırçanın tüy yapısına uygun bir fırça olmasına dikkat etmelisiniz. İnce dişli kedi tarağı veya yumuşak bir kedi fırçası iyi bir seçim olacaktır.
Tek tabakalı olan tüyleri kolay kolay kıtıklaşmaz ve fazla tüy dökmez ama haftada en az 1 ila 2 kez fırçalanmalıdır. Özellikle yaz aylarında sık taranması tüyleri biraz azaltacağından iyi olacaktır. Sudan nefret eder, bu nedenle yıkanmaz. Temizliğinde mutlaka kedi kuru şampuanı veya ıslak temizlik mendili kullanılmalıdır. Eğer dışarı çıkıyorsa beyaz tüyleri kolayca kirleneceğinden hafifçe ıslatılmış bir havlu ile tüylerini temizleme ihtiyacı olacaktır. Ancak oldukça hareketli olan Ankara kedisini tehlikelerden koruyabilmek için dışarıda kontrolsüz bırakmanızı pek tavsiye etmiyoruz. Ankara kedisinin tırnaklarının 2 haftada bir kesilmesi, kulaklarının haftada bir kontrol edilmesi ve göz akıntısı varsa, gözaltı tüylerinin silinmesi gibi genel bakım ihtiyacı vardır. Bunların dışında dikkat edilmesi gereken önemli bir konu ise kedi tuvaleti ve kedi kumu temizliğinin düzenli yapılmasıdır. Beyaz ve uzun tüylü olması nedeniyle kirli bir kum kabı kolayca tüylerinin kirlenmesine neden olabilir. Sahibiyle yatmaktan çok hoşlandığından onun için alacağınız kedi yatağı hiç kullanılmayabilir. Yüksekte olmayı seven bu ırk kediler için üzerinde yatabileceği tablası veya yuvası bulunan kedi tırmalama ağacı bulundurmanız iyi olacaktır. Ayrıca oyun oynamayı çok seven Ankara kedisi için hareketli kedi oyuncakları en ideal oyuncaklardır. İlgisi çabuk dağılır, bu nedenle ilgisini çekebilecek birden fazla oyuncak bulundurmak faydalı olacaktır. Ankara kedisi sağlık sorunları. Ankara kedileri genel olarak sağlıklı ırklardır. Tüm kedilerin yaşayabileceği genel sağlık sorunlarını bu ırk kedilerde yaşayabilir. Ayrıca genetik olarak bu ırkın yatkın olduğu hastalıklar ise şunlardır. Sağırlık. Bu ırkın en çok görülen genetik hastalığı sağırlıktır. Neredeyse tüm beyaz tüylü ve mavi gözlü Ankara kedisi sağır doğar. Genellikle bu renklere sahip Ankara kedilerinde her iki kulakta sağır olmaktadır. Ataksi. Genellikle yavrularda ölümcül olabilen, nöromüsküler hastalıktır. Genel kontroller sırasında yapılan detaylı kontroller ile teşhis edilebilir. Hipertrofik kardiyomiyopati. Kalp kasının kalınlaşması ile karakterize olan bu kalp hastalığı Ankara kedi ırkının genetik olarak yatkın olduğu hastalıklardandır.